Ki yeni eve bugün kiracılar geliyor. Bakalım şehrimize yaptırdığımız yeni evi beğenecekler mi? Bu evi fakir yaptırdı ve kiraya vermek istedi. Herhalde az sonra gelirler. Onlara evi gezdireceğim. Hıh, işte geldiler. Şu sarı arabadakiler. Araba çok güzelmiş. Bunlar bayağı bir zengin herhalde. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ben de sizi bekliyordum. Şeref verdiniz şehrimize. Artık komşu olacağız.
Ha evet Kerem Bey. Hadi şu evi gezelim artık.
Tabi tabi buyurun. Ben size evi gezdireyim.
Teşekkür ederim Kerem Bey. Bu arada benim adım Hakan.
Memnun oldum Hakan Bey. Benim adımı zaten biliyorsunuz.
Evet Kerem Bey, biliyorum tabii ki, bilmem mi? Siz bu şehrin yıllanmış komiserlerindensiniz.
Bu üst kat helikopter pistine gidiyor. Evet, evin üstünde bir helikopter pisti de var.
Ha, bu çok iyiymiş gerçekten. Ben de helikopterimi nereye park edeceğimi düşünüyordum.
Hadi buyurun, evin içinde gezelim birlikte. İşte burası da evin salonu. Gerçekten ferah bir salonu var. Şuradaki kapı evin otoparkına gidiyor. Şuradaki kapıda da tuvalet ve banyosu var.
Tamam Kerem Bey, geçelim bunları. Biz evi çok beğendik ve satın almak istiyoruz.
Hı, satın almak mı istiyorsunuz?
Evet Kerem Bey, para hazır. Tam tamına on milyon T L.
Hı, gerçekten mi?
Evet, biz bu evi satın almak istiyoruz. Kiralamak istemiyoruz.
İyi de Fakir Bey'e sormam lazım. Bu ev Fakir Bey'in, satmaz bence.
Siz bir sorun, on milyon T L verdiğimizi de söyleyin.
Tamam, hemen arıyorum Fakir Bey'i. Hı? Kerem Komiser arıyor. Alo efendim Kerem Komiser. Fakir, evi kiralayacak olan müşteriler geldi de evi satın almak istiyorlar fakir. Ne diyeyim şimdi ben bunlara? Satmıyoruz evi, gönder gitsin. Fakir ama çok para veriyorlar. Kaç para veriyorlar Kerem Komiser? Vallahi on milyon falan dediler fakir. Ne? Oha! Ben hemen geliyorum Kerem Komiser. İki dakika içinde oradayım. Vay enayiler, bir milyonluk eve on milyon veriyorlar. O evin maksimum edeceği para bir milyon. Ama bu kerizlere şimdi on milyona satacağım bu evi. Evet, evimizin terası da böyle işte. Evet, işte evin tapusunu alıp geldim. Merhaba, ben geldim.
Oo Fakir Bey, biz de sizi bekliyorduk.
Evet, o zaman hayırlı uğurlu olsun. on milyon T L'ye satıyorum size evi.
Sağ olun Fakir Bey, evin tapusunu bile getirmişsiniz. Teşekkür ederim.
Evet, tekrar hayırlı olsun. Ev artık sizindir. Güle güle oturun. İşler hiç yolunda değil Elif. Ne yapacağız bilmiyorum yani.
Babacığım okula gideceğim, harçlık ver bana.
Şu sıralar bakkala hiç müşteri gelmiyor. Ne yapacağız biz? Sabah bakkalı bir açıyorum, akşama kadar hiç müşteri gelmiyor. İnsanlar artık marketten alışveriş yapıyor. Benim bakkalıma gelmiyorlar bile.
Ya babacığım bana harçlık ver diyorum, okula gideceğim.
Efekan, şimdilik bununla idare et oğlum. Başka para kalmadı.
Öf baba ya, bu bir lirayla ne gelecek sanki, su bile alınmaz.
Oğlum biliyorum, idare et bugünlük hadi. Arda, şu giden babam değil mi? He? Evet, bu babam. Nereye gidiyor acaba? Arda, gidip biraz babandan borç mu istesen, en azından
İşlerin düzelene kadar.
Hayır, asla olmaz.
Arda aşkım görmedin mi? Fakir babanın elinde çanta dolusu para vardı. Herhalde şu yeni yapılan evi sattılar. Sonuçta o senin baban. Git borç para iste. Verir yani, ne olacak ki?
Hayır, olmaz öyle şey. Kendi ayaklarımızın üzerinde durmalıyız. O zaman ben hiç çalışmayayım. Gideyim hep babamdan borç isteyeyim.
Arda öyle demek istemedim aşkım.
Hem ben nereden para bulacağımı biliyorum, merak etme. Hadi sen eve gir. Benim birazcık işim var. Şu yeni evin sahipleri bayağı zengin birileri herhalde.
Öf Arda ya, nereye gidiyorsun? Nereden bulacaksın parayı? Borç istesen ne olur sanki?
Evet, şimdi gidip şu evin yeni sahibiyle konuşayım bakalım. O adam bayağı zengine benziyor. Bu evi satın aldığına göre milyonerdir herhalde. Hemen bulayım şu adamı.
Evet, bu işi de hallettik.
Hı, adamın sesi bu taraftan geldi.
Tamamdır, artık bu ev bizimdir.
Merhaba beyefendi.
Ha, merhaba, buyurun.
Buraya yeni taşınmışsınız, hayırlı olsun.
Sağ olasın.
Ben de sizin komşunuzum, hemen karşınızda oturuyorum.
Aa, öyle mi? Sizin eviniz de güzelmiş, beğendim.
Beğendiniz mi gerçekten? O zaman alın.
Hı, nasıl yani?
Evet, ben de evimi satıyorum, beğenmediniz mi? Alın işte. Şu aralar birazcık paraya ihtiyacım var da.
Ya bu Arda nerede kaldı? Ne yapıyor? Hala gelmedi. Yeni bir iş mi buldu acaba?
Tamam, alıyorum evinizi. Al bakalım.
Oh be, çok sağ olun.
Artık senin evin de benimdir ama içeride kirada oturmana izin veriyorum. Her ay bana kira ödersin.
Gerçekten mi? Çok sağ olun, siz çok iyi birisiniz.
Evet, her ay bana kira ödersin. Aylık kirası ise bir milyon T L.
Ne? bir milyon T L mi? İyi de bu evi satın alma parasından bile daha pahalı.
Ben diyeceğimi dedim.
Lütfen kirayı düşürün biraz.
Hayır, düşürmüyorum. Şimdi defol buradan.
Tamam tamam, gidiyorum.
Evet, güzel. Bunun gibi enayilerden ev almaya devam edeyim. Yakında bu şehirdeki bütün evler benim olacak.
Elif aşkım, işte ben geldim. Bak parayı da buldum.
Arda nereden buldun bu kadar parayı?
Evimizi sattım aşkım, nasıl iyi yapmış mıyım?
Ne? Kaç paraya sattın? Biz nerede yaşayacağız şimdi?
Aşkım merak etme, evi sattığım adam kirada oturmamıza izin verdi. Bundan sonra o adama her ay kira ödeyeceğiz.
Arda kaç paraya sattın evimizi?
Aşkım yüz bin T L'ye sattım, baksana elimde paralar.
Peki her ay kaç para kira ödeyeceğiz?
Ee, şey bir milyon T L.
Ne diyorsun anlamadım.
bir milyon T L işte ya, anlamadın mı?
Arda şunu düzgünce söyler misin?
Aşkım evimizin aylık kirası bir milyon T L.
Saçmalama Arda, ne saçmalıyorsun sen ya?
Ya indirim istedim ama yapmadı.
Arda evimizi yüz bin T L'ye sattın. Bir de bir milyon T L'ye Kirada mı oturacağız biz şimdi?
Ne yapayım aşkım, paraya ihtiyacımız vardı. Elimden bu geldi. Merak etme, bir yerden buluruz para, tekrar evimizi geri satın alırız.
Arda, evi bir milyon T L'ye kiraya veren geri satmak için yüz milyon T L ister, farkında mısın?
Biz de yeni bir ev alırız o zaman, ne olacak ki?
Biz bir ay sonra bu evin kirasını nasıl ödeyeceğiz Arda, nasıl?
Evet, kira günü geldi çattı. Gel oğlum, evimizin kirasını istemeye gidiyoruz.
Hı? Olamaz, yeni ev sahibi geliyor. Baba neden sattın evi, neden?
Bakalım kiramızı ödeyecekler mi? Açın bakalım kapıyı.
Babacım ödemezlerse evden kov hepsini. Sonuçta burası artık bizim evimiz.
Evet oğlum, ben de öyle yapacağım zaten.
Eyvah, ev sahibi geldi, kirayı isteyecek. Hakan Bey hoş geldiniz.
Aa, hoş bulduk Arda Bey.
Siz galiba kirayı istemeye geldiniz değil mi?
Hı hı, evet, bu ayki kirayı isteyecektim.
Hakan Bey, ben de sizinle bu konu hakkında konuşacaktım. Acaba kirada çok az bir indirim yapabilir misiniz?
Çok az bir indirim derken?
Çok az bir şey ya. Normalde kira bir milyon T L ya. Şöyle bir beş bin T L'ye falan indirseniz çok iyi olur.
Ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun? Korumalar çabuk gelin buraya. Çıkartın bunları evimden.
Hayır hayır, burası bizim evimiz.
Onu evi satmadan önce düşünecektin. Artık burası benim evim.
Çekil bakalım şöyle.
Hayır durun, yapmayın.
Hanımefendi lütfen siz de evi boşaltın çabuk.
Evet işte bu kadar güzel. Bu eve artık giremezsiniz. Bu ev benimdir.
Hakan Bey yapmayın bunu lütfen. Biz nerede yaşayacağız?
Umrumda bile değilsiniz. İsterseniz gidin çöplükte yaşayın.
Aslan babam benim be. Nasıl da çıkarttı onları evden, hiç acımadı. Ben de büyüyünce babam gibi zengin olacağım.
Baba ne yaptın sen, ne yaptın sen, neden sattın evimizi? Şimdi biz nerede kalacağız? Şu çocuğa baksana, ne güzel arabası var. Keşke biz de onlar kadar zengin olsaydık.
Efekan merak etme oğlum, işler düzelecek, her şeyi halledeceğim.
Ne zaman baba, mezara girince mi? Bıktım artık ya, bıktım.
Efekan oğlum dur, gitme.
Arda, hepsi senin yüzünden. Sen sattın evimizi.
Üzgünüm, her şeyin daha iyi olacağını düşünmüştüm, çok üzgünüm.
Nerede kalacağız babacığım şimdi?
Birkaç gün rüzgarlarda kalırız, hadi gelin. Rüzgar bizi kapı dışında bırakmaz. O benim can dostum, evine kabul eder yani bizi.
Ah canım helikopterim, seni sürmeyi özlemişim resmen. Şöyle helikopterimle biraz şehirde turlayayım. Daha bu şehirde satın alacağım bir sürü ev olacak. Gidip diğer evleri de göreyim.
<laughs> Ne yapacağız biz ya? Sokakta mı yaşayacağız? Şu çocuğa baksana ne kadar mutlu. Güzel güzel oyuncaklarıyla oynuyor. Bizim daha evimiz bile yok ama çocuğun kendine özel arabası bile var. Bu böyle olmaz. Evimizi geri almamız lazım. Ben de çalışacağım, para kazanacağım. Sonra gelip bu adamdan evimizi geri alacağım. Her ne olursa olsun elimden geldiğince çalışacağım. Gün gelecek ben de sizin evinizi satın alacağım, göreceksiniz. Bir gün eğer ki çok zengin olursam bu koca villayı satın alacağım. Ve bu villayı satın aldıktan sonra ben de sizi evsiz bırakacağım, göreceksiniz. Ama şimdi ilk önce çalışıp para kazanmam lazım. İşte Hakan Bey de geri geldi. Gidip onunla konuşayım. İnşallah beni işe alırlar. Evimizi geri almak için her işi yaparım. Bu işe ihtiyacım var. Ne olursa olsun çalışmam lazım. Hemen Hakan Bey'le konuşmam lazım.
Ne oluyor lan? Neden evimize geldi bu fakir?
Buyurun, kime baktınız?
Hanımefendi merhaba. Ben Hakan Bey'e bakmıştım da müsaitse onunla görüşmek istiyorum.
Görüşemezsin. Babam müsait değil. Defol buradan.
Lütfen yalvarırım.
Ne oluyor burada? Bu fakir çocuk neden geldi? Ne oldu? Senin ne işin var burada?
Hakan Bey merhaba. Sizi rahatsız etmek istemedim. Kusura bakmayın. Bu kadar işinizin arasında bana vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.
Ne oldu evlat? Sadede gel. Fazla vaktim yok benim. Evinizi geri istiyorsan hiç boşuna yorulmasaydın buraya kadar. Çünkü o evde artık oturamazsınız.
Yok yok, yanlış anladınız beni Hakan Bey amca. Ben sadece sizin yanınızda çalışmak istiyorum.
Çalışmak mı istiyorsun? <laughs>
Temizlikçi bile olurum. Ne iş olsa yaparım vallahi bak.
Madem ki bu kadar çalışmaya heveslisin, tamam seni işe alıyorum.
Ya babacım almayalım şu çocuğu evimize. Belki evimizden bir şeyler çalacak. Neden alıyoruz?
Alperen tamam oğlum sen karışma. Bir deneyip görelim bakalım.
Teşekkür ederim, sağ olun. Vallahi hırsızlık yapmam ben, yemin ederim.
Ben sana yapacağımı bilirim. Bekle sen.
O zaman işe başlayabilirsin. Seni temizlikçi olarak işe alıyorum. Maaşın ise beş bin T L, kabul ediyor musun?
Tamam, kabul ediyorum. Çok teşekkür ederim Hakan Bey. Görürsünüz öyle bir çalışacağım ki benimle gurur duyacaksınız.
Evet, etrafı temizlemeye başla bakalım. Hiçbir yerde toz görmeyeceğim ona göre.
Merak etmeyin Esra Hanım, elimden geleni yapıyorum.
Aferin, ben şimdi yukarı çıkıyorum. Sen burada çalış.
Bana güvendiler ve işe aldılar. Çok iyi çalışmam lazım.
Nerede bu hizmetçi? Hemen benim oyuncaklarımı toplasın. Ben dağıtacağım, o toplayacak. Anladın mı beni? Hadi topla bunları, ne bakınıyorsun hala?
Tamam tamam. Ulan şeytan diyor ki şunu güzel bir patakla. Ama sabırlı olmam lazım. Çünkü para kazanmam gerekiyor.
Evet, sana güzel bir sürpriz hazırlıyorum. Bakalım sürprizimi beğenecek misin? Geç şuraya, temizle tuvaleti.
He? Ulan senin ben var ya pislik herif, bu iğrenç. Gel lan buraya, kendin Temizle bunu.
Ne oluyor burada? Bu sesler ne? Efekan, ilk günden ne oluyor?
Bir şey yok patron, özür dilerim. Yapacak bir şey yok, temizlemek zorundayım. Leş gibi de kokuyor, şuna baksana. Nasıl yaptıysa bunu.
Al bakalım bunu. Bunu da kokla.
Üf ya, nedir benim bu çocuktan çektiğim? Gideri de tıkamış, gitmiyor bu. Öf öf. Hadi git artık, git. Yok, hiçbir işe yaramıyor. Başka bir şey düşünmem lazım.
Zavallı Efekan evin tüm işlerini tek başına yapıyordu. Ama Alperen sürekli Efekan'a sataşıyor, onu hiç rahat bırakmıyordu.
Düzgün temizle lan, bir tane toz görmeyeceğim orada. Vallahi düzgün yapmazsan babama söylerim seni, anladın mı?
Tamam tamam, temizliyorum.
Zavallı Efekan'ı gece gündüz çalıştırıyorlardı. Kendi arabalarını bile Efekan'a yıkattırıyorlardı.
Bana bak, benim arabamı da yıka hizmetçi.
Şunlar bitsin yıkarım.
Hayır, ilk önce benim arabamı yıkacaksın.
İyi al, yıkıyorum. Oldu mu?
Hı, ne yapıyorsun sen? Beni ıslattın.
Hadi git şimdi işine bak. Benimle fazla uğraşma. Of, bu işler çok zormuş ya. Sabahtan beri çalışıyorum. Hala bir sürü iş var.
Efekan artık gün boyu çalışmıştı ve hiç hali kalmamıştı. Evin bütün işlerini tek başına yapıyordu resmen.
<laughs> Çalış bakalım. Sana uyku yok, sabaha kadar çalışacaksın. Sabaha kadar zaten bahçedeki bütün otları anca keser.
Of, hiç halim kalmadı artık. Çok yoruldum. Sadece uyumak istiyorum. Gün boyu çalıştım. Hiç mola vermedim. Ne zaman bitecek bu iş? Ne zaman? Yeter artık ya, yeter.
Ya Efekan dün geceden beri evde yok. Nerede bu çocuk? Gidip arayalım Efekan'ı hadi, nereye kaybolduysa bulalım. Başına kötü bir olay gelmiş olmasın, korkuyorum valla. Rüzgar, biz gidip Efekan'ı arayalım. Her şey için teşekkürler. Evinizde kalmamıza izin verdiniz.
Rica ederim Arda.
Hadi hadi çabuk Efekan'ı bulmamız lazım. Nereye kaybolur bu çocuk? İnşallah başına kötü bir şey gelmemiştir. Sağ salim bulalım şu çocuğu.
Dün geceden beri çalışıyorum. Uyumadım bile. Tüm evi temizledim resmen. İnşallah beğenirler yaptığım temizliği.
Hmm, günaydın herkese. Efekan, temizledin mi evi?
Evet Hakan Bey, temizledim. İstediğiniz gibi tüm ev pırıl pırıl oldu.
Ha? Bu ne böyle? Bu ne oğlum böyle? Burası neden pis? Sen böyle mi temizliyorsun evi? Kusura bakma Efekan, seni kovuyorum. Böyle temizlik mi olur?
Hakan Bey yapmayın, orası gözümden kaçmış. Vallahi dün geceden beri temizlik yapıyorum.
Kovuldun Efekan, defol bu evden.
Evet baba, yalan söylüyor. Hiç güzel temizlik yapmıyor. Ben dün geceden beri bunu izliyorum. Sürekli kenarda yatıp uyudu. Hiç temizlik yapmadı.
Alperen'in söyledikleri doğru mu Efekan? Dün geceden beri uyudun mu sen?
Hakan Bey yemin ederim ben dün geceden beri çalışıyorum. Biraz bile uyumadım.
Üzgünüm. Oğlum Alperen'e mi inanacağım yoksa sana mı inanacağım? Kovuyorum seni.
Bu işe ihtiyacım var. Yapmayın lütfen. Kovmayın beni.
Acıma babacım buna, gönder gitsin. Hiçbir işe yaramıyor zaten.
Hayır hayır Alperen lütfen. Sen de öyle deme.
Ne isterseniz yaparım. Tuvalet temizlerim, arabaları yıkarım.
Ne istersem yapar mısın gerçekten?
Evet yaparım, söz veriyorum.
Fakir senin deden oluyordu değil mi?
Evet Hakan Bey, fakir benim dedem oluyor. Neden sordunuz?
Senden şimdi bir şey isteyeceğim. Eğer ki bu dediğimi yaparsan size evinizi geri veririm.
Ne? Gerçekten mi?
Evet, evini özledin mi? Baksana eskiden ne kadar tatlı bir eviniz varmış. Evinizi geri ister misin Efekan?
Evet isterim. Söyleyin. Ne isterseniz yaparım. Söz veriyorum.
O zaman fakirin evine gideceksin ve şehirdeki tüm evlerin tapusunu bana getireceksin.
Ne?
Eğer ki bu dediğimi yaparsan sizin evin tapusunu sana geri veririm.
Tamam Hakan Bey, yapacağım. Bana güvenebilirsiniz. Dedemlerin evine gidip gizlice şehirdeki tüm evlerin tapusunu alıp size getireceğim.
Babacım yapma lütfen. Efekan'a evlerini geri mi vereceksin baba? Bırak evsiz kalsınlar.
Alperen oğlum, kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Efekan bana bu şehirdeki bütün evlerin tapusunu getirecek. E ben de ona onların evini geri veririm yani ne olacak ki? Ki bütün evlerin tapusunu getirecek. E ben de ona onların evini geri veririm yani ne olacak ki?
<laughs> Doğru söylüyorsun babacım.
Evet işte geldim. İçerideler, televizyon izliyorlar. Sessizce girip o tapuları almam lazım.
Vallahi bu filmi çok seviyorum ya. Hı? O ses neydi? Allah Allah, bir ses duydum sandım. Kimseler yokmuş.
Evet güzel. Beni fark etmedi. Şimdi fakir dedemin tapuları sakladığı gizli yere çıkıp o tapuları oradan alacağım. Evet işte geldim. Gizli sandık da burada. Ama bu sandık şifreli. Şifresi ne olabilir ki? Dur bir tahmin edeyim birazcık. Şöyle rastgele bir şeyler tuşlayayım. Yok bu olmadı. bir iki üç dört de olmadı. Aklıma gelen her şeyi deniyorum. Dedemin doğum tarihi olabilir mi acaba? bin dokuz yüz yetmiş üç yılında doğmuştu. Şöyle bin dokuz yüz yetmiş üç. Evet işte açıldı. Tüm tapuları aldım. Hepsi elimde artık. Şimdi bu tapuları Hakan Bey'e götüreceğim. O da bana bunun karşılığında bizim evin tapusunu geri verecek. Evet işte geldim. Başardım. Evimizi geri alacağım. Çok mutluyum. Hakan Bey ben geldim.
Hı? Getirdin mi tapuları Efekan?
Evet getirdim. Şehirdeki bütün evlerin tapusu işte.
Aferin Efekan, süpersin. Al bakalım, bu da sizin evin tapusu.
Çok sağ olun. Artık sizin sayenizde evimizde tekrardan oturabileceğiz.
<laughs> Bu evlerin hepsini kendi üstüme geçireceğim. Ve tüm bu evlerin sahibi ben olacağım.
Babacım sen bir dahisin.
Evet Alperen, sağ ol oğlum. Bu şehirdeki bütün evler artık bize ait olacak.